Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen günkü şu güzelliğin temizliğini yapmıştık biliyorsunuz. Terssu kültürünü almıştık. Bundan sizlere bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü iyisiyle kötüsüyle her şeyi paylaşmaya ben burada varım. Hani hiç de bir sıkıntı duymuyorum kendi kendime. Yani çünkü şu orkidede bir kötü giden bir şey vardı. Ondan bahsedeceğim birazdan sizlere. Hani iyisiyle kötüsüyle her şeyi paylaşayım ki arkadaşlarım sizlere de bir yerde hani şey olsun yani, estağfurullah tabii ki de ben bilmiyorsunuz demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bilmeyen arkadaşlarım için bunu göstermek zorundayım ki bir yerde faydam dokunur mu diye. İyisiyle kötüsüyle birçok şeyi paylaşmak için buradayım. Ben orkidelerime ne yapıyorum, nasıl bakım yapıyorum onlar için buradayım biliyorsunuz. Güzelliklerimin keyfi gayet yerinde. Bakın şurada dal uzatanım burada var. Bir dal uzatanım burada var. Bir tane de burada var. Gözünü sevdiğim nasıl güzel uzatıyor. Bakın netleştirebilirsem. Bakın. Bayağı artık dışından görünür bir hale geldi bu güzelliğimin dalı da. İnşallah daha güzel videolarda burada olacağım. Fakat şimdilik konumuz buradaki kızça. Şimdi geçen gün bu güzelliğin temizliğini yaptık değil mi arkadaşlar? Bu güzelliğin temizliğini yaptık. Gövdeden şuradan yaprağını alınca hani renk olarak böyle kahverengimsilik bir şey olmayınca, çok fazla olmayınca tabii ki de dedim ki hani çok mantar ilerlememiş. İnşallah kurtaracağız bu güzelliği dedim. Şimdi birazdan gerçekten ne olup ne bittiğine bakacağız arkadaşlar. Onu da göstereceğim sizlere. Bakın kötü şey yok, bir karartı yok, bir kahverengimsilik yok. Fakat bu güzellikte içten içe devam eden hastalık halen devam ediyor. Bakın. O an durduramamışız demek ki. Hani belki gövdeyi tamamen almam gerekiyordu. Almadım ben. İleride faydası olsun zaten gelişmekte demiştim ama şu an gelişemiyor da. Bakın şu gövdenin şu yaprak bitimine bakar mısınız? Şuralarda bu güzellikte içten içe devam eden bir hastalığı görüyorum ben orada. Arkadaşlarım bilenlerimiz benim gibi görüyordur ama bilmeyenlerimiz için gerçekten hani orada hastalık diyebilirler. Ama şurada bakın renk değişikliği yok ama burada bir çökme var. Buradaki bu çökme maalesef mantar olup devam edecek. Çok sinsi bir şekilde bakın renk değişikliği yok. Karartı, çürüklük gibi bir şey yok. Sadece içten içe şeffaf bir şekilde yani burada devam eden o hastalığı görüyorum ben. Bakın şu şeyin yaprak bitimin hemen olduğu yerlerde bitiminde bakın. Yaprak bitimi dediğim yer şurası tam olarak. Yani yeşil morumsu yerlerle şu gövdenin o tutunduğu o aradan bahsediyorum tam olarak. Şimdi ben oralardan bir yerden bu güzel kızçayı keseceğim. Maalesef yaprağının birini daha almak zorundayım. Çünkü böyle yapmazsam gerçekten hastalık götürecek. Bakın tek yaprak kalacak belki kızça. Yaprağı da çok da sağlam da değil. Bakacağız bakalım. Biz elimizden geleni yapacağız. Bakın arkadaşlar bu karara varmamın tek sebebi de oradaki gördüğüm hastalıkla beraber şu yaprağındaki sarılık. Bakın.
Dikkatli bakarsanız siz de göreceksiniz. Şöyle koyayım ben. Çünkü daha net görünsün. Bakın hani ışıktan açıdan görmemezlik olmasın. Görüyor musunuz? Şuradaki bir sarılık var. Buralara doğru ilerleyen bir sarılığı ben görüyorum. Aynı zamanda biliyor musunuz? Ne kadar kesmiş olsam da şu güzelliğin de yaprağındaki sarılık devam ediyor. Allah'tan ki kökleri sağlam. Birazdan ben onu da keseceğim. Hem köklerimiz çok sağlam, çok güzel bir şekilde kök yapmaya devam ediyoruz. Hem aynı zamanda da böyle dalımızı da uzatıyoruz. Keyfi yerinde ama ben bunu hemen buradan almam gerekiyor ki. Çünkü buradan başlayan sarılık zaten böyle damar halinde içe doğru gittiği için orada büyük bir sıkıntı yaratabilir. Zaten hafif bir sarılığımız vardı. Ben buralar kestiğimde şöyle çok hafif bir sarılık vardı. Neredeyse o sarılık toplanmış. Burada bana bildiğiniz, tövbe estağfurullah nasıl söylesem, orada bir kis var diyor yani. Bakın toplanmış bir durumda. Bakın eskiden kesmeden önce bu sarılık şöyle hafif buralara doğru geliyordu. Çok az bir sarılık da olsa vardı. O sarılık gider mi kalır mı diye ben zaten sık sık kontrol ediyordum. O sarılık toparlanmış. Burada siyah bir nokta haline gelmiş ama o büyüyor yani. Ben bunu buradan kesmezsem birazcık daha keseceğim. Kesmezsem o sıkıntı orkideme bayağı bir büyük bir sıkıntı olarak gelecek. Onun için bakmak zorundayım. Yani dikkat etmek zorundayım. Şu güzelim şimdi şurasından keseceğim arkadaşlar. Videomu durdurmadan kesebilmem için telefonumu şuraya koyacağım. Biliyorsunuz ki ben videomu durdurduğumda telefonum ne yapıyor bilmiyorum ama videomu kaydetmiyor. Onun için şöyle sizlerden göstermeden oluyor. Çok çok özür dilerim. Tripodum da bu arada kırık. Geçen mutfakta <laughs> zorla çektim o videoyu. Şimdi şu gövdeyi alacağım ve iç kısmına bir bakacağız. Yani bu orkide şu an kalır mı gider mi? Bunu tamamen şu gövdeyi kestikten sonrası belli edecek. Aa, çok özür dilerim. Bitki ya. Of, bu hale gelmesini gerçekten hiç istemezdim. Ama yani var. Bu bitkide bir sıkıntı var. İçten içe. Renk değişikliği tam olarak yok arkadaşlar. Bakın sizlere tekrardan şöyle göstereceğim. Renginde bir değişiklik yok ama burada ilerleyen bir hastalığı görebiliyorum. Bakın. Şu sonuncu yaprağı da alsam mı almasam mı? Bu güzelliği hem oksijenli suya dökeceğim. Onu orada köpürtüp yine dezenfekte etmesini sağlayacağım. Daha sonrasında da tarçına batırıp öncelikle kurutacağım tamamen. Ondan sonra Terssu kültürüme devam edeceğim de. Şu tek yaprakla mı devam etsem, şurayı alsam mı almasam mı şu an ikilemdeyim ama yok ya, yaprak sarı ya. Gelin arkadaşlar bu yaprağı da alalım. Sonrasında da hep beraber bakalım. İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz? Ama hastalık oradayken bunu yapmak zorundayım. Maalesef, maalesef yani. Bakın elimde sadece o. Evet, bakın hastalık daha da meydana çıktı.
Evet. Bakın size şimdi bunu tam olarak göstereceğim. Eğer burayı kurtaramazsak bitki zaten özünden hastalanmış gibi bir mevzu var şu an burada tam olarak, biliyor musunuz? Öz dediğim yer zaten buraydı. Bitkinin özü bura. Yaprak verdiren kısım da bura, kök verdiren kısım da bura. Görüyor musunuz? Elimde tek bir yaprak kaldı. Şu an <laughs> umudum gitgide tükendi yani. Bu güzellikte hani şu iki yapraklar sağlam kaldığı süreçte bir problem yoktu. Hastalıkla devam etmeseydi. Hani hak edebileceğimi <laughs> düşünüyordum bu durum. Yani bu güzeli kurtarabileceğimi düşünüyordum. Şu an şunu gördüm ya, hiç iyi olmadı bu. Görüyor musunuz? Benim tam olarak bahsettiğim şey buydu. İçten içe yürüyen bir hastalık vardı. Bakın dışından belli olmuyor belki ama içeride orkideyi ne hale getirmiş görüyor musunuz? Gövdeye doğru gidiyor. Çok sıkıntı. Bakın şu taraflar sağlıklı. Bu taraflar sağlıklı ama şuradaki ne yapsam onu bilemedim şu an. Tarçınlasam mı, kurumuş mu, kuruyacak mı? Burayı birazcık deşmem gerekiyor benim bıçak yardımıyla. O mantarlı bölgeyi biraz temizlemiş gibi olmam gerekiyor. Çünkü temizlemem gerekiyor. Temizlemezsem hepten gidecek. Yani bir tane şansımız varsa onu da kaybetmeyelim diye şu an çabalıyorum. Ah bitkim ya. Çok üzüldüm şu an. Ama öyle bir yer ki oraya da hiç dokunulacak gibi değil resmen ya. Tüh. Ben çok üzüldüm. Hadi arkadaşlar bu videomu YouTube'a yükleyeceğim. Sizce buralara ne yapabilirim? Hadi siz söyleyin. Ben yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ya gerçekten çok üzüldüm şu an. Ben burayı ne yapacağım ya? Buraya dokunamıyorum sanki. Şu yaprağın dibine doğru gelirse sıkıntı. Ay, tarçınlayacağım herhalde ıslanmasın diye. Şey dökmesem mi? Oksijenli su dökmesem mi? Bilemedim. Şu an bilemedim. Tam olarak ne yapacağımı bilemedim. Hadi arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım olur mu? Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek daha güzel videolarda görüşelim mümkünse. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifle kalın. Hep beraber bakalım bakalım bu orkideye ne yapacağız ya. Sanki gidiyor gibi. Çok üzüldüm. Keyifli seyirler arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Tek yaprak kalan şu güzelliğe yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım ne yapacağız.